Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu videoyu e, başta da olduğu gibi temelim yok diyenler izlesin dedim. Çünkü gerçekten arkadaşlar sadece bu video sizler için, e, sizlerin nasıl temel oluşturabileceğini, temeli nasıl atabileceğinizi, çünkü temelin ne kadar önemli olduğunu, konuları neden işte anlamadığınızı kısaca sizlere böyle anlatacağım gençler. E, temel çok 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 önemli arkadaşlar. İlk önce size onu söyleyeyim. Çünkü her iş yaparsanız yapın, hayatınızda hangi işe girerseniz girin, belli bir bilginiz, birikiminiz olduktan sonra o işte başarınız gitgide artmaya başlayacaktır. Eğer hiçbir şey bilmiyorsanız o işe gitseniz böyle bakarsınız durursunuz. İşte ders çalışmak da aynı bu şekilde oluyor dostlarım. Kanala abone ol ve bana destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum gençler. Ben geçen sene arkadaşlarım biliyorsunuz koçluk yapıyorum. Tabii ben on yıllık öğretmenim ama koçluk arkadaşlarım böyle hani sizlere YouTube üzerinden böyle tanımadığım, hiç görmediğim öğrencilere yardımcı oluyorum. Tabii sizi tanıyarak yardımcı oluyorum. Çünkü ben kişiye özel plan program koçluk yapıyorum arkadaşlarım. Hani ben farklıyım arkadaşlarım. Yani herkesin yoğurt işi farklıdır ama ben yani bir öğrenci tanımadan bilmeden ona ne bir şey diyemem. Sonuçta ben de bu tanımak için tabii metotlarım var. Koçluktan sonra biliyorsunuz arkadaşlarım buna yani alanlar biliyor. Ona göre sizi tanıdıktan sonra plan program yapıyorum. Zaten çoğu öğrencinin arkadaşlarım hani belli başlı konulardan temel atması gerekiyor. Mesela sayısal bir öğrencinin e, temel kavramlar, e, Türkçeden ses bilgisi, isim sıfat zamir, işte yazım noktalama gibi, e, fizikten fizik bilimine giriş, e, madde özellikleri, kimyadan kimya bilimine giriş, kimya her yerde, atomun yapısı, periyodik tablo, biyolojiden canlıların ortak özellikleri, temel bileşenleri, canlıların sınıflandırılması gibi belli başlı konu arkadaşlarım aslında diğer derslerin devamı niteliğinde olan konular. Çünkü bu konuları bilmeden aslında diğer konulara geçmek çok ama çok sağlıklı değil. Çünkü bu konuları arkadaşlarım bilmemiz gerekiyor. Nasıl harfleri bilip kelimeleri oluşturabiliyorsak belli başlı konuları bilip de oluşturmamız gerekiyor. Peki hocam bu temeli nasıl atalım? Benim maddi durumum kötü. Ben YouTube'dan temel atabilir miyim? İşte özel ders alarak temel atabilir miyim? Yani temeli nasıl oluşturmam gerekiyor? Gençler bana sorarsanız, e, çünkü arkadaşlar herkesin şeyi farklı. Bana sorarsanız ilk önce konuyu kendinizin çalışıp, kendinizin öğrenip, anlamadığınız yerde sorup, sorgulayıp öğrenmek en doğrusu bu. Bana sorarsanız. Hocam benim maddi durumum iyi. Ben e, özel ders almak istiyorum. Kendim de video dinleyerek anlayamıyorum. Adept olamıyorum, konsantre olamıyorum ama yanında bir öğretmenim anlatmasıyla bu da doğru bir şey arkadaşlarım aynen. Özel ders alarak da kendinde bir konuyla ilgili böyle oluşturabilirsin. Ama bu dediğim saydığım konu arkadaşlar, kısa saydım ama hangi konu olursa olsun temel oluştururken arkadaşlarım hani en az iki yüz iki yüz elli tane soru çözmeniz gerekiyor. Yani konuyu çalıştıktan sonra o hafta o konudan en az iki yüz iki yüz elli tane soru çözmeniz gerekiyor. Ve soruyu çözdükten sonra mutlaka çözümlerine bakmanız da gerekiyor. Çünkü şundan dolayı senin olabildiğince bakış açısı kazanman lazım. Çünkü senin o konuyu doğru, soruyu doğru dahi çözsen çözümüne bakıp senin çözdüğün yoldan aynı yoldan mı çözmüş, başka yoldan mı çözmüş ya da o konuda başka bir bilgi mi vermiş çözümünde, bunları da görmen gerekiyor ki arkadaşlar. Hani bakış açısının olabildiğince gitgide genişlemesi gerekiyor ki daha da başarılı olasın. Yani aslında olay şu.
Ne kadar çok hata yaparsan o kadar çok hatanın e, yani başka soruda hatanı görmüş olursun. Ya da başka soruda mesela aa bu soruyu daha önce böyle çözmüştüm. Aa bu soruyu ben hatırladım, şu kitapta soruyu böyle çözmüştü deyip kendinin de çözmesi gerekiyor. Yani demek istediğim şu, ilk iki üç hafta çok ama çok zorlu olacaktır. Temel atma arkadaşlarım gerçekten sıkıntılıdır ama temeli sağlam oluşturursanız da iki üç haftada evet az konu ilerlersiniz ama çözümlere baktığınızdan dolayı, çünkü niye? Ee, bakmak zorunda olduğumuz için arkadaşlarım, ama bir süre sonra merak etmeyin, bu şekilde çalışmanıza artık gerek bile kalmayacaktır. İşte benim koçluk yaptığım öğrencilerde işte ben gelen dönütlere göre, gelen raporlara göre, deneme netleri analizlerine göre de onlara tabi artık bu şekilde değil şu şekilde çalışmaya başlayın diye tabi yönlendiriyorum. Siz arkadaşlarım hani temel oluşturana kadar bu şekilde çalışırsanız, dediğim gibi bakın en az iki yüz iki yüz ellişer tane soru çözmeniz gerekiyor. Konunun küçüklüğü büyüklüğü önemli değil. Ben bu konuyu biliyorum, bu konu küçük falan. He, öyle bir şey yok arkadaşlarım. Olabildiğince o konuya yardırmanız gerekiyor. Olabildiğince fazla fazla soru çözmeniz gerekiyor. Bir konuya bir günde çalışmıyorsunuz dostlar. Bir konu olabildiğince bir haftada ikişer gün aralıklarla çalışırsanız da e, çok faydasını göreceksinizdir. Zaten arkadaşlarım dediklerimi yaparsanız da hiçbir şekilde merak etmeyin. Bir sıkıntı yaşayacağınızı ben zannetmiyorum. Çünkü siz zeka sınavına girmiyorsunuz. Arkadaşlarım açık ve net söyleyeyim, bu sınav çalışma sınavı. Kim daha çok çalışırsa, kim daha çok emek verirse başarılı olacaktır. Benim görüşüm arkadaşlarım bu şekilde. İnşallah sizler de dediğim şekilde çalışırsanız bir sıkıntı yaşamazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.